Oh çok sıcak bunu aldım veya güneşte ısınma falan. Erkan havalandır şakam şu minibüsü. Hadi bakalım.
Aman çalayım. Çayalından öteye gidelim yerli yerli gidelim yerli yerli gidelim yerli.
Hep beraber.
Çayalından öteye gidelim yerli yerli gidelim yerli yerli gidelim yerli. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Sepetimin ipleri kesiyor muzumu, kesiyor muzumu, kesiyor mu? Sepetimin ipleri kesiyor muzumu, kesiyor muzumu, kesiyor mu? Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü.
Bravo!
Bravo!
Aferin Berkan. Vallahi türkünün hakkını verdin ha. Aferin oğlum.
Yavaş yavaş.
Hadi ya hadi hadi.
Aceleci tatilciler.
Buyurun.
Şunu.
Gel.
Yo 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 yo. Hayatta izin vermem ya. Sizin ne işiniz olur sarmalan poreklan o eller tezer olan bağlama çalmak için yaratılmış nadide sanatçı ellerdir ya. Ben taşıyacağım.
Ay ne kibar çocuk ya.
Vallahi aynen öyle.
Şaşırdım yani.
Temiz aile çocuğu belli ama bu saç.
Çok çok.
Hadi hadi. Hadi gidelim. Siz çabuk çabuk. Biraz.
Öf, çok sıcak.
Arkadaşlar, şimdi ha buraya bir aile geliyor. Acaba siz ha ötede güneşlenseniz sorun olur mu?
Ne alaka kardeşim?
Ya heybet az bir sakin ol bakayım ya. Bu insanlar yaşlı ya, bunların bir ayağı çukurda, azıcık sakin olun. Gidin de öte tarafa, ne olacak? Dünyada göreceğin çok gün var ya, azıcık sevaba gir da. Gencecik adamsın.
Hadi bakalım ya, uzatmayalım.
Birisi semaverle ilgilenecek. Hiç uğraşamam.
Gelin gelin buyurun oturun, o kadar yoldan gel.
Ne yapıyorsun sen be ya? Niye kaldırdın kızancıkları, ne güzel hep beraber oturacaktık.
Senin aklın nerede acaba?
Sen de hep kendi ekmeğinin derdindesin.
Hadi koyacak bir yere, orada gezmez yok. Ha böyle sileyim onu.
Gözlüğünü al, yerde gözlüğü kal.
Bozkır Bey'in ailesine yaraşır en güzel yer. Ben şimdi gideyim, herhangi bir şey olursa bana seslenin gelin.
Dur dur bana bak, gel buraya, dolma yemeden bırakmam ben seni. Bizim dolmamız nerede? Do getir.
Teyzene getir, getir.
Burada al. Burada anneciğim al.
Tut şunu tut. Hah, al bakayım bak. Böyle güzel dolma yedin mi ha? Ay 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 ay.
Çok teşekkür ederim. Ben ömrümde bu kadar güzel bir şey yemedim ya. Bu nasıl bir hünerdir ya? Zaten Bozkır Bey'e de bu kadar maharetli bir eş yakışır. Allah bir ömür boyunca mutlu etsin sizleri. Bir yastıkta kocayın inşallah. Ben gideyim.
Ay maşallah vallahi.
Yalaka gıcık, yalaka.
Bayıldım çocuğa, bayıldım. Ay. Ah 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 ah. Neydi be?
İsmail gelecekti hani. Yok hani her şeyi ayarlayıp gelecekti.
Eyvah be ya. Vallahi siz İsmail'le tam tencere kapak olmuşsunuz, ben size söyleyeyim. Vallahi çok iyi geçirirsiniz önünüzdeki hayatınızda. Neden diye sor bakayım.
Neden?
İkiniz de zeka yaşı aynı be ya. sıfır beş yaş arası seyrediyor böyle. Kızım hadi Allah'ın seversen yürü git, iş olma başıma be ya.
Ben sana gösterdim zeka yaşını da annemle babam burada dua et.
Zaten çok işim var.
Sus kapa çeneni. Sinir ettin beni şu an.
Altın, gümüş, bronz ne varsa takacağım boynuma. Hadi bak.
İsmail.
Bismillahirrahmanirrahim. Eee Şefik Bey ne yapıyorsun sen be ya? Vallahi hiçbir yerini kımıldatamıyorum ben, sen doğru gömdüğüne emin misin acaba be?
Güzel oldu, güzel, çok güzel oldu.
Ne güzel oldu be ya. Ay çok sıcak oldu.
Şefik, ne yaptın lan sen böyle?
Ne yapayım? Dikine dikine gömdüm. Dedim sıcak kum böyle vücuduna işlesin dedim. Dikine dikine gömdüm ben de, ne yapayım?
Ki aferin lan, adam olacaksın vallahi adam.
Kazım hakaret sayarım bak, söyleme böyle şeyler. Ters bana bu sıfatlar. Eee ne yapıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz siz be ya? Dikine adam mı gömülür? Çok sıcak oldu burası vallahi, bak böbreğim yanıyor galiba.
Isınma hissediyor musun kemiklerde?
Of, daraldım ben. Beni çıkarın, ben çok kötü daraldım galiba. Bu bana geldi, geldi. Daraldım ben, çıkartın beni buradan. Eee ne yapıyorsunuz be ya? Şş, burada top mu oynanır? Çümüçü, hadi bakalım papazın çayırı burası. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne çayırı Cuma Usta? Kumsal futbolu diye bir şey var ya.
Vay be, hiç utanmadan bile benim kendimi kale direği yaptınız öyle mi? Yazık size be ya. Vallahi esefle kınıyorum. Tarih bunları yazacak, tek tek yazacak.
Gerçekler tarihin yazmadıklarıdır Cuma. Ama eğer bir gün tarih bunu yazmak zorunda kalırsa cuma Usta kale direği olarak işe yaradı yazar. <laughs>
Niko hiç felsefe yapma bana. Şu an felsefe kaldıracak durumda değilim. Elim ayağım tutulmuş burada kımıldatamıyorum. Savunmasız bir insana felsefeyle yaklaşmak insanlık suçundan daha ağırdır be ya.
Ee, savunmasızım diyorsun ama dilin benimkinden daha papuç kadar. Cuma, ağzını çok açma. Çok kaçmasın. Hadi.
Böyle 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 böyle.
Sen kaleye geç.
Allah!
Sen de mi var be ya? Ya sizin maksadınız top oynamak mı, beni dövmek mi? Allah'ını severseniz gidin başka bir yerde oynayın bakalım.
Kusura bakma Cuma'ya.
Nasıl kusura bakma? İki kaşımın ortasına doğru top geliyor. Nasıl bakmayayım ben be ya? Hadi gidin buradan. Yemin ederim o top bir daha buraya gelirse patlatırım ha. Nasıl patlatacaksın? Dişlerim o topu. Dişlerimle patlatırım, haberiniz olsun. Ne yapıyorsun lan? Lan boğulacağım lan! Lan boğulacağım, ne yapıyorsun? Defolup gidin lan buradan! Lan! Ben bunları yapıp yapıp salıyorlar sokağa. Lan! Ey! Yardım edin beyler! Yardım! Şefik Bey neredesiniz? Nerede bunlar ya? Beni unut. Lan! Lan beni unutup gitti mi lan bunlar? Anam inanamıyorum ben ya. Niko! Miço! Ey! Bana Tarkı neredesiniz be ya? Bunlar unutup gitti mi lan beni yoksa? Ay!
Beyefendi, beyefendi bakar mısınız? Bana yardımcı olur musunuz acaba? Beni buraya dikine gömdüler. Hiçbir yere kımıldayamıyorum ben be ya.
Kendin çıkamıyor musun?
Kendim çıkamıyorum. Dikine gömdüler beni buraya. Bir de galiba bırakıp gittiler mahalleye.
Güzel.
Ne güzel be ya.
Şapkan çok güzel.
Güzel de sağ ol. Ey, ey ne yapıyorsun be ya? Ey mintanımı bırak lan, cüzdanım var içinde, gel buraya. Ey ne yapıyorsun sen be ya? Kırmızı şortlu gel bakalım. Ey hırsız var. Kırmızı şortlu gel buraya, hırsız var.
Zonkluyor usta, başım nasıl zonkluyor? Allah hep kara sevda yüzünden bunlar. Tezenge ne zaman ki benden uzaklaşmaya başladı, başıma kütür kütür ağrılar girdi. Bak bunun sonu vereme varır, ben sana söyleyeyim.
Tövbe de lan.
Tövbe. Ben İsmail olarak ne güzel mücadeleme devam ediyordum. Niye seni dinliyorum ki? Erkan'ı nereden sardın ki sen başıma ya? Benim kafam taş, taş benim kafam. Malım ben seni dinliyorum o yüzden.
Taş kafalısın evet. Kendi ağzına söyledin İsmail be ya. Taş kafalısın oğlum sen. Senin başını geçirecek en güzel şey. Neredeydi o be ya? Şu, tut bakalım şu değil. Al sana taş. Ağrıyan yerine koyacaksın. Başına geçecek inşallah.
Usta ben ne yapacağım? Taşı bağrıma mı basacağım? Benim kafam ağrıyor ya.
Ay oğlum ağrıyan yerine koyacaksın be ya. Alternatif tıp bu. Vallahi kadim bilgidir. Çok eski yani. Acayip para eder bunlar. Hiç merak etme yani. Doğru söylüyorum be ya. Para eder bu alternatif tıp. Çok güzel böyle çatır çatır para eder bu İsmail.
Saçma sapan konuşma usta. Taş bu ya taş. Allah'ın taşı bana ne eder?
Sen saçma sapan konuşma be ya. Oğlum ya internete bir gir bakalım. İlk yazdığın kelimeler ucuzluk ve indirim. En çok tıklanan şeyler onlar yani. Vallahi tıp. En çok para akan yer tıp. Bir iki üç tıp diyorlar hop indiriyorlar bütün paraları. Şş, tak bakalım şunu kafana tak tak. İyi gelirse sağlı solda anlatırsın bakarsın bizim de bir kısmetimiz vardır. Bundan ekmeğimizi yiyoruzdur be. Gel bakalım tak.
Neresine takıyorum bu kafada?
Ağrıyan yere takıyorsun. Nereye takacaksın İsmail? Abuk subuk konuş.
E yeri mi var onun kafamda takacağım?
Tamam şu araya sıkıştır bakalım. Aa, şimdi tut onu tam ortada. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum.
Aa, acıyor acıyor. Bastırma sivri yerine koydun. Bastırma çekme.
Tamam, tamam. Yok bir saniye relax ol.
Ne kadar tutacağım ben bunu kafamda?
Acısı geçene kadar İsmail. Allah Allah. Kızılderililer gibi dolaşıyorsun işte ne güzel.
Eğer bu kafamdaki ağrı geçmesin var ya, kafa derini kızıl derili misal yüzmezsem adım da İsmail değil.
İsmail doğru konuş benimle. Doğru konuş. Lütfen yani. Alternatif tıpa biraz saygı. Allah Allah. Ne demek şu anda terapideyiz biz. Lütfen yani. Biraz böyle enerjini düşür. Biraz sakinle veya çok para kazanacağız bundan yemin ederim. İnşallah bunun böyle reklamını yaparsın sen. İyi gelir sana umarım. Böyle kulaktan kulağa duyulur. Bakarsın böyle önümüz açılır. Ha?
Vallahi billahi bizim burada bir rızkımız olabilir. Hem bak sen bu Erkan meselesinden kurtulursun. Benim de biraz üç beş cebim para görür bu oğlum be ya. Vallahi of ekşi mayadan kara buğdaya terfi edeceğiz oğlum. Aa! Nereden geliyor lan böyle şeyler aklıma benim? Kendimi takdir etmiyor değilim ama yani bu tür şeylerin aklıma gelmesi. Ben bir doktora mı görüksem acaba İsmail ha? Bir doktora mı görüksem acaba ben İsmail?
Yok usta bu şekilde olmuyor. Dalga geçer gibi bu nedir ya?
Dur oğlum ne yapıyorsun ya?
Gözünü seveyim ya.
Allah'ını seversen hayır hiç dokunma. Bırak böyle sabit kalsın. O taşın enerjisi bütün vücuduna böyle gılık gılık akacak. Ellerini indir, hiçbir şeye dokunma. Şimdi terapideyiz. Burnundan nefes al, ağzından ver. Bak taşın noktası önemli. Çakralarını açıyoruz senin için. Relax ol, ellerini indir bakayım. Böyle çakraların çatır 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 açır. Şişt, sesi duyuyor musun?
Ben ufaktan bir saldım da herhalde onu duydun usta sen. Bu hangi çakra oluyor?
Sen ne, ne yaptın İsmail? Gevşet dediysek kendini o kadar da gevşetme be ya. Oo, ah, ah yani. Of! Hayırlı işler. Gel bakalım gel İsmail. Halka açılmanın zamanı geldi. İyi günler. Gelin gelin gitmeyin benim promosyonumuz var. Olsun. Kolay gelsin hayırlı işler.
Eyvallah.
Ya bizim bir promosyon işimiz vardı. Lansman yapacağız izninizle buradan.
E tabii mekan kirasında anlaşırsak olabilir.
Mekan kirası hallederiz be ya. Ucuza taş veririm sana halleşiriz. Hadi bakalım başla İsmail.
Evet dostlar, her derde deva olsun bize reva. Cuma ustamın üstüne şifacı tanımıyorum. Bakın, alternatif tıpta en son model duayen Profesör Bilge Cuma Ertesi Ustam baş ağrımı şah diye kesiverdi. On senedir başımda olan bu musibet migren ağrısını bu sihirli taşlarla def etti. Yaban ellere gönderdi. Ben ömrümde bu şekil bir sihir, böyle keramet görmedim dostlarım. Herhangi bir derdiniz olduğunda hastaneye, postaneye değil, doğrudan Cuma Usta'ya gidin, kendinize gelin, şifalanın.
Bana gelin ey ahali gel gel gel. Hastanelere para kaptırmayın. Alternatif şifa burada gel gel.
Cuma!
İyi.
Yine ne üç kağıt peşindesin la?
Ne üç kağıdı be ya? Benim ailem komple hekimdir. Anne tarafım Lokman ekibe, baba tarafım İbn Sina'ya dayanır. Ayrıca Hipokrat da öteden beriden hep atam olur benim. Ben bunları dağlardan bayırlardan toplamadım. Atadan dededen yadigar kaldı bu taşlar bana. Gel gel.
Kes lan. Bak vallahi o taşları ayağına bağlar seni denize atarım balıklara anlatırsın ha.
Atarsan at be ya. Alternatif tıp bu. Milletin şifa almasını lütfen engellemeyelim. Lütfen.
Oğlum bana bak. Birini kazıkladığını dolandırdığını duyayım. Vallahi bak o taşları sana teker teker yuttururum ha. Siz de dağılın ya inanmayın bu salağa. Hadi.
Olur mu öyle şey be ya? Yapmayın, gitmeyin. Cahilsiniz. Bakın cahilsiniz, yapmayın bunu.
Allah Allah. Allah'ın manyağına bak. Sensin cahil.
Bak alternatif tıp diye bir şey var yani. Lütfen doktorlara, hekimlere gidip böyle kıyılmayın paralarınızı. Lütfen gelin ama ya. Bakar mısınız?
Hey kardeş, arkadaş, yengeciğim gel bakalım ya.
Cuma kardeş, bak sabah Kazım geldi. Dedi ki dişim ağrıyor. Bak ağrı kesicin var mı dedi, tuz sordu. Sen bir ona baksan mı acaba?
Aa İsmail. Al onu kapçık ağzı Kazım gel dükkana. O şimdi inanmaz. Hadi bakalım dişi ağrıyormuş. Hadi koş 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 koş. Vay arkadaş be ya. Tomarla para kazandık. Yine kuruş hesabına düştük. Millete borçlandım bir de üstüne üstlük ya. Batırdı bu İsmail. İsmail kaybol gözüme gözükme. Yemin ederim ağzını burnunu kırarım senin. Bak kaybol diyorum hala oturuyorsun oraya bak. Fesubhanallah ya Rabbi ya.
E, İsmail ne bu halin lan?
Tezenle konuştum.
E, tezeneyle mi konuştun? Oğlum sen tezeneyle konuşunca muz görmüş maymun gibi sırıtıyorsun öyle. E şimdi ne bu halin böyle?
Tezene üzgünse ben de üzgünüm. Bir nevi Almanlar yenildi, biz de hükmen mağlup olduk hesabı.
Teyzene niye üzgünmüş bakalım ha? Hayırdır?
Tezenem, Gonca gülüm, sıfatın düşmüş ne oldu?
Canım çok sıkkın İsmail. Çünkü babamın canı çok sıkkın.
O niye?
Bak şimdi. Babamın eskiden bir arkadaşı varmış, tamam mı? Böyle sürekli çekişip yarıştı. Adam Almanyalara gitmiş, zengin olmuş. Babama hava atıyormuş gıcık. Babam da buna demiş ki benim türkü sarayım var.
Ya ne olacak ki? Palavra bizde milli spor sayılır.
Evet ama adam Türkiye'ye gelmiş. Diyormuş ki hani nerede o türkü sarayın göster. Babam şimdi düşünüyor kara kara ben ne yapacağım diye.
Ya ne olacak koca adam ya? Herkes ekmeğine baksın. Gel ben seni gezdireyim, güldüreyim.
İsmail ya. Babamın canı sıkkınken ben nereye gülüyorum, eğleniyorum. Babamın yüzü gülmezken bana gülmek haram.
Böyleyken böyle dostlar. Bozkır baba mutsuz değil, tezene mutsuz, tezene mutsuz değil, ben mutsuzum. Biz mutsuzluğun zincirleme tamlamasını yaptık. Gözümüzün yaşıyla, nemiyle kaldık la.
O işi ben hallederim be ya.
Sen şu işi bir çöz var ya, yeminle kulun kölen olurum ya. Yeter ki tezenemin yüzü gülsün.
Merak etme bu oğlum. Hepinizin yüzünü güldüreceğim ben. O iş bende. Hadi bakalım sen doğru dükkana.
Helal olsun.
Doğru oraları toparla bakalım temizle geliyorum ben.
Yaşa adamsın. Harbi adamsın.
Ya Cuma sen buna az önce fırça kötek attın elemana, şimdi bal badem, hayırdır?
Bizim de bir planımız var herhalde Kazım Efendi. Sen öyle her şeye karışma bakalım be ya. Aa, su akar yatağını bulur. Senin işin gücün yok mu? Hadi bakalım suyuna sabununa. Olsen Bey. Bir çay rica edeyim lütfen. Para peşin, kırmızı meşin.
Hay hay. Oğlum bir çay yap Cuma abine.
Bir çay da bana söylesene be.
Vallahi hiç param yok be ya. Gırtlağa kadar borcum var benim.
Cuma bir çay söyle ya.
Üç şekerli olsun çay.
Cuma bir tane de bana söyle ya.
Size çok hızlı bir şekilde atacağım mekanı. Hiç dert etmeyin.
Tabii tabii halledeceğiz o işi inşallah.
Tamam lan. Ben bu çocuğa güvenirim ha. Seninle iş yaparım. Kuyuya da inerim. Bu çok çok iş bitirici bir çocuk ya. Nereden o salak İsmail, nerede bu Erkan?
Öyledir be ya. Erkan'ım zekidir vallahi. Zehir gibi ama İsmail de iyi çocuktur be ya.
Neresi iyi lan İsmail? İsmail iyiymiş. İsmail'le gelseydin konunun bahsi bile açmazdım ben.
Tabii biz zaten koşturuyoruz sizin mekanınız için böyle küçük yollu bir yer bakıyoruz. Halledeceğiz. Üstadım ama siz de çok büyük konuşmuşsunuz. Yok efendim böyle ünlü türkücüler, şarkıcılar gelecek falan diye o işi nasıl halledeceğiz acaba?
Ya ünlü türkücüyü falan buluruz. O değil mesele de. Ya sarayı nasıl yapacağız lan? Türkü sarayı dedim ya.
Türkü sarayı demişsin, saray işi kolay be ya. Her mahallede saray isminde kaç tane dükkan var. Hepsine kraliyet ailesi mi giriyor çıkıyor yani. O işi hallederiz yani. Saray, sokak sarayı deriz. Olur biter de bu ünlü meselesini nasıl halledeceğiz? Ben orada biraz böyle ünlem soru işaretim bolca yani.
Sen şimdi tabii meşhurlardan kimi getirirsin diye soracaksın.
Evet, kim getirebilir?
Koray Avcı'yı çağırırım.
Kimi?
Koray Avcı.
Aa, olsun sak. Aa, nereden tanıyorsun onu bakalım?
Çok uzun oldu görmeyeli ama o beni unutmaz. Ben onu kepçe operatörlüğü yaparken yanlışlıkla balkonunu yıkmıştım. Ne var?
Affedersiniz, siz beni o kadar beceriksizlikle suçlayınca yani benim üstüme çıkmış oldunuz. Üstüme çıkmış oldunuz derken kepçe operatörü olarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.